Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere isterseniz ücretsiz bir şekilde, isterseniz de hiç vakit ayırmadan ücretli bir şekilde nasıl Instagram takipçi hilesi yapabileceğinizi sizlere göstereceğim. Size göstereceğim bu siteyle bu hesabımıza beraber takipçi göndereceğiz. Bunun dışında bu siteyi telefon, tablet, bilgisayar gibi tüm cihazlardan da kullanarak takipçi hilesi yapabilirsiniz. Ayrıca bu videomuzda 5 arkadaşımıza 1000 Instagram takipçisi hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler videomuzu sonuna kadar izleyip ve beğenmek, yorumlar kısmına da Instagram kullanıcı adınızı bırakmanız. Şimdi daha fazla uzatmadan hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar, takipçilerimizi göndereceğimiz site medyapaneli.com. Ben bu sitenin linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına da bırakıyorum. Siteye girdikten sonra ilk olarak buradaki kayıt ol butonuna tıklayarak bu kısımları dolduruyorsunuz kendinize göre ve kayıt ol diyerek bir üyelik oluşturuyorsunuz. Üyelik oluşturduktan sonra oluşturduğunuz üyelik bilgilerini bu kısma girerek giriş yap diyorsunuz ve bu şekilde hesabınıza giriyorsunuz. Kesinlikle de Instagram bilgilerinizi girmiyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir üyelik oluşturuyorsunuz. Hesabımıza girdikten sonra buradan kategori butonuna tıkladığımızda bu site üzerinden hizmet alabileceğimiz tüm kategorileri görebiliyoruz. İlk başta Instagram hizmetleri açılıyor. Mesela bakın burada eğer bir işletmeyseniz veya direkt paket almak istiyorsanız kendi şahsi hesabınıza, burada fenomen paketleri, fenomen ve işletme büyütme paketleri veya burada eski tarihli hesaplar var. Bu hesapların mesela örnek veriyorum, 2013 kurulumlu hesap aldığınızda size 2013 tarihinde kurulmuş Instagram hesabı teslim ediyorlar. Yani böyle olunca da hesabınızın spama düşme gibi ihtimalleri çok çok düşüyor ve keşfete düşme şansınız daha fazla artıyor. Veya buradan tasarım paketlerinden eğer bir işletmeniz varsa Instagram hesabınız için logo tasarımı, post tasarımı gibi veya tanıtım videosu gibi hizmetleri de alabiliyorsunuz. Buradan aşağıya indiğimizde buradan yabancı takipçi, Türk takipçi, çekilişe gerçek Türk takipçi, yabancı beğeni, Türk beğeni, video izlenme, hikaye izlenme gibi birçok Instagram hizmetini alabiliyorsunuz. Daha fazla buradan tutup aşağı kaydırdığımızda TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, Twitch, Spotify, Discord gibi daha saymadığım birçok platform içinde hesaplarınızda hizmet alabilirsiniz. Burada ücretsiz servisler var. Bunu da birazdan size göstereceğim. İlk olarak ücretli taktikle bir sipariş vereceğim. Çünkü ücretsiz taktikte çok az sipariş verebiliyoruz. Ben direkt arkadaşlar buradan yabancı takipçi kategorisine girdim. Daha sonra servis butonuna tıkladığımızda buradan satın alma yapabileceğimiz tüm servisleri görebiliriz. Ben direkt en üstteki servisi seçiyorum. Daha sonra arkadaşlar burada hesabımıza bir işlem yapmamız gerekiyor. Ayarlar kısmından küçük bir ayar yapıyorsunuz. Hatta sağ altta böyle görsel anlatımı da var. Bu görselli anlatımdan da o ayarı yaptıktan sonra siparişinizi oluşturabilirsiniz. Bu bir de sadece Instagram takipçi siparişlerinde var. Yani Instagram'da beğeni, izlenme, yorum, kaydetme vesaire aldığınızda bu işlemi yapmanıza gerek kalmıyor. Zaten açıklamada ne yazıyorsa onu yapmanız gerekiyor. Servis detaylarına da baktığımızda kullanıcı adı veya profil linkinizi girin diyor. Ben direkt kullanıcı adımı bu şekilde kopyalayarak link kısmına girdim. Sayfamızda yenileyelim. Şu anda 214 takipçimiz var. Miktar kısmına ise ben 250 takipçi göndereceğim için 250 yazdım arkadaşlar. Ve siparişi ver diyerek bu şekilde siparişimi oluşturdum. Siparişler sayfasından da bu şekilde siparişimiz ve durumunu görebiliyoruz.
Şimdi ücretsiz siparişi verelim. Buradan aynı şekilde yeni sipariş kısmına girerek kategori kısmından en aşağıya inip ücretsiz servisleri seçtim. Servis kısmına tıkladığımızda buradan birçok ücretsiz Instagram servisinin hizmetini alabiliyorsunuz. Yine takipçi seçtim. Link kısmına kullanıcı adımı yazdım ve sipariş ver dedim arkadaşlar. Toplamda 10 takipçi hesabımıza bu şekilde ücretsiz olarak da gelecek. Yani o yüzden size ücretli yöntemi de gösterdim. Buradan çünkü 10 takipçi gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında bakiye ekle kısmından nasıl bakiye ekleyebileceğinizi göstereceğim. Çünkü ücretli siparişte bakiye yüklemeniz gerekiyor. Bakiye ekle sayfasına girdikten sonra buradan ödeme yöntemi kısmından dilerseniz kredi banka kartıyla, yani kart ile veya buradan havale EFT ile bakiyelerinizi yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Kredi banka kartıyla da yani Papara, İninal gibi tüm banka kartlarıyla ödemelerinizi yapabiliyorsunuz ve PayTR altyapısıyla 3D güvenilir olarak yapıyorsunuz arkadaşlar. 500 TL ve üzeri yüklemelerinize de %5, 1000 TL üzeri yüklemelerinize de %10 bonus kazanabiliyorsunuz. Buradan direkt bakiye yüklemek istediğinizde ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Yüklenecek tutar kısmına ne kadar bakiye yüklemek istiyorsanız onu yazıp güvenli ödeme yap diyerek ödeme sayfası kısmından paytr.com'un sayfasına yönlendiriliyoruz. Bu kısımlara da kart bilgilerinizi girip bu şekilde ödemenizi yapabilirsiniz. Veya banka hesapları kısmından buradaki Papara veya buradaki IBAN'a para göndererek ödeme bildirimi yap diyerek buradan da ödeme bildirimi yapıp havale EFT ile de bakiyelerinizi yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca destek kısmına girerek herhangi bir sorun yaşarsanız veya sormak istediğiniz bir şey olursa buradan destek talebi oluşturabilir veya sağ alttaki WhatsApp butonu veya onun altındaki canlı desteğe tıklayarak buradan hem canlı destekle hem de WhatsApp hattıyla iletişime geçerek de destek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi en son 214 takipçimiz vardı. Sayfamızı yenileyelim hemen. Ve 353 takipçiye ulaşmışız. 354 oldu. Bu şekilde 360 oldu. Takipçiler hızlı bir şekilde hesabımıza gönderiliyor. Şimdi zaten birazdan tamamlanacaktır. Siparişimiz tamamlandıktan sonra videomuza devam edelim. Ve arkadaşlar aradan birkaç dakika geçti. Siparişimiz tamamlandı ve 420 takipçiye bu şekilde ulaştık. Sizler de istediğiniz gibi isterseniz Türk, isterseniz yabancı olarak beğeni, takipçi, izlenme, yorum, kaydetme gibi birçok hizmeti bu site üzerinden alarak etkileşimlerinizi arttırabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.